Süreçlerin içerisinde duyguların e, yeri nedir? E, örneğin e, karar süreci karmaşıklaştıkça işte hani içgüdülerin etkisi e, daha geride kalıyor, öğrenme öne çıkıyor dedik. Peki yani e, duygular e, bu işin neresinde, ne kadar etkilidir ve e, duygularımızın beyinde nasıl bir etkisi oluyor? Duygular aslında karar verme sürecinin tam ortasında. Çünkü tekrar söylersem bilgisayar gibi karar vermiyoruz derken esas olarak bunu da kastediyorum. Neden? Çünkü biz içeriden gelen bilgileri duygu olarak biliyoruz. Çünkü duygunun temeli aslında haz ve acıdır. Yani bir şeyden hoşlanmak ya da ondan uzaklaşmaktır. Bütün canlılığın temeli buna dayar. Yani tek hücreli örneğin kendisine zarar veren, dokunan bir şeyden kaçar, toksik maddelerden uzaklaşır, besinlere yaklaşır. Yani bir tek hücreli bile kendisine yarayan şeyi bilir, zararlı olan şeyden uzak durmaya çalışır. Bu temelde yükselir aslında insan zihni ya da beyni dediğimiz şey. Biz de aslında dünyayı buna göre algılarız. Demin söylediğim gibi eğer iç dengede bir takım aksamalar olursa bu aksamaları biz aslında duygu şeklinde hissediyoruz. Dolayısıyla karar verirken eğer içimizden bir ses bize bunun doğru olmadığını söylüyorsa bu duygu aslında önceki bilgilere, önceki öğrenmelerimize, önceki duygusal şartlanmalarımıza bağlı olarak bize bir şey söylüyor demektir. Bunun en güzel örneği aslında Damasyo'nun çalışmaları hep bunu gösterdi. Beynin belli bölgelerinde hasar gören kişilerde yapılan çalışmalar var mesela. Her şeyleri normal. akıl yürütmeleri, zeka testleri, bilişsel muayeneleri her şey normal. Fakat hayatları bozuluyor bu kişiler bir süre sonra ameliyat geçirdikten sonra ya da tümör olduktan sonra. Ne olduğuna baktıklarında gördükleri şey şu. Ventromedial prefrontal kortekste bir hasar var. Bu hasar neye yol açıyor? İçeriden gelen bilgilerin e, algılanmasına ve dışarıyla bütünleştirilmesine engel oluyor. Dolayısıyla içeriden bilgi gelmeyince sadece enformasyona yani duygusuz bir enformasyona dayanan kararlar çoğu zaman yanlış oluyor. Bunu işte kart oyunlarıyla ve benzeri şeylerle deneyerek laboratuvarda da eee nitekim gösteriyorlar. İlk dönemler buna biliyorsunuz somatik işaretleyiciler demişti. Sonra bunu geliştirdi ve benlikle de birleştirerek yani en önemli karar verme süreçlerinin aslında duyguya dayandığını söyleyebiliriz. Ama burada bir yanlış anlamaya yol açmak istemem. Bunun karmaşık bir süreç olduğunu. Yani hem duygunun hem bilişin. Çünkü o duygular daha sonra işlenmek üzere kognitif düzeye çıkıyorlar. Bunda insula önemli, çok rol oynuyor. Ventromedial prefrontal korteks çok önemli rol oynuyor. ama aynı zamanda kararlar otomatik ya da bilinçli de olabiliyor. Yani birçok kararımızı aslında biz otomatik olarak veriyoruz. Çünkü beyin otomatik olarak daha efektif çalışıyor. Bunu şöyle düşünelim. Bir şeyi öğrendiğimizde aslında onu bilinçli olarak yapmıyoruz. Otomatikleştiriyoruz. Mesela araba kullanmak, yüzmek, yürümek, koşmak, basketbol oynamak bazı şeyleri çaba göstererek, enerji harcayarak öğreniyoruz. Fakat onları otomatik sisteme, özellikle bazal ganglionlara aktarıyoruz. Bunlar otomatik olarak devam ediyor. Böylece birçok karar aslında bizim bilincimize çıkmadan verilmiş oluyor. Dolayısıyla kararı hep tek yönlü düşünmemek lazım. Sezgisel kararlar olabilir, rasyonel olabilir, otomatik olabilir, bilinçli olabilir. Fiziksel dünya ile ilişkili olabilir, toplumsal dünya ile ilişkili olabilir hepsi apayrı sistemler tarafından işleniyor diyebilirim.